Sayın Operatör Doktor Altınököz katılacaktı. Ancak kendilerinin daha önce planlanmış bir programı olması vesilesiyle onun adına burada bulunmaktayım. Demin okul müdürümüz sizlerle ilgili, ülkeyle ilgili, öğrencilerin başarılarıyla ilgili ve çok kıymetli öğrenci velilerinin öğrencileri nasıl desteklediklerini burada anlatırken kendimi bir öğrenci gibi hissettim. Keşke sizin oturduğunuz sıralarda olsaydım diye düşündüm. Çok kıymetli öğrenciler, bu okuldan mezun oldunuz, gidiyorsunuz. Sizlere söyleyeceğimiz şudur. İnanıyoruz ki, güveniyoruz ki önce kendinize, ailenize, çevrenize, bölgenize, ulusunuza ve bütün dünyaya faydalı insan olmanızdır.